Ya sen diyettesin diye biz de mi şekersiz içeceğiz çayı? Ay vallahi.
Aman at. O şeker bünyene karışır da biraz katlanılır bir hale gelirsin inşallah.
Ben de onu diyorum işte. Şekeri bıraktım bırakalı katlanılmaz bir insan oldun.
Arda, çıkarsana kaşığı. Allah Allah ya, elimde kalacaksın. Bu ne? Dikkatimi dağıtıyorsun şangur şungur şangur şungur. Benim şu adamla ilgili ne var ne yok bulmam lazım.
Bakmadınız mı dün Ömer'le?
Ya baktık bir şeylere de.
Çocuklar çıkıyorum ben. Ali Amir sorarsa olay yerinde deyin.
Tamam abi.
Oldu o iş.
Abi ya iz üstündeyiz. Bir adres bulduk ama boşa çıktı.
Eyvallah abi.
Hüseyin! Oturun oturun. Hüseyin nerede?
Buradayım amirim.
Şu Boğaz'da bulunan cesetle alakalı son durum ne? Raporun hala masama gelmemiş.
İşte araştırıyoruz amirim. Öğleye kadar getiririm.
Kimin o fotoğraf?
Hiç. Bir sabıkalının.
Ver bakayım. Ne oldu? Bir olaya mı bağladınız?
Yok amirim, eski bir şey öyle dikkatimizi çekmişti. Yeni bir şey yok yani.
İyi iyi. Kaldırın kaybolmasın. Hüseyin o raporu hemen masamda istiyorum.
Tamam. Ben bir çay getireyim bari.
Alo Fatih. Sana kötü haberlerim var.
Hayırdır abi? Tamam abi. Tamam, sağ ol.
Sen Mert'i nereden tanıyorsun? Niye arattın onu? Yani o da mı bu işin içinde?
Fazla polisiye izlemenin zararları. Bak yazdın hemen senaryoyu.
Tanıyorsun işte, tanıyorsun.
Nereden tarayacağım senin manitanı? Adam senin peşinden New York'a kadar gitmiş. Orada olmadığını öğrenmiş. Bir arıza çıkarmasın diye önlem alıyorum. Anneciğin üzülmesin diye. Kurduğumuz bu tiyatronun içine edilmesin diye.
Yalvarırım söyle artık. Ne olur sen kimin adamısın? Beni niye kaçırdınız? Söyle lütfen.
Ben kimsenin adamı değilim güzelim. Olmam da.
Ödülün hazır. Hadi artık. Kalk, üzme beni. Sürpriz.
Film mi izleyeceğiz yani?
Evet. Aksiyon, bilim kurgu, komedi. Sen seç.
Ben aksiyon severim.
Sinemadan anlıyorsun.
Teşekkür ederim.
Mert'le de sık gider miydiniz sinemaya? Zor yerden mi sordum? Mesela en son hangi filme gittiniz?
Bizim Mert'le öyle bir ilişkimiz yoktu ki. Yani bir iki kere takıldık o kadar.
Takıldınız. Aşık mıydın?
Hayır.
O sana aşık mıydı?
Bilmem.
Bence kesin aşıktı. Peşinden New York'a kadar geldiğine göre.
Çekil şuradan be.
Metin geç kaldı. Gelmeyecek mi bu akşam?
Nereden bileyim ben? Adam patron. Hesap mı soracağım?
Her şey yolunda mı? Kavga etmediniz inşallah.
Bir vukuat yok abi.
İyi, hadi uza bakayım. Gel bakalım, sana poker öğreteyim. Zevkli oyundur.
Öğretirken bildiklerini unutma da.
Vay, meydan okuyorsun demek. Tamam. O zaman bir meydan okuma da benden sana. Her eli kaybeden diğerine bir soru sorar. Özgürce. Diğeri de yalansız, riyasız cevap verir, tamam mı?
Beni böyle korkutamazsın ama. Çünkü ben hiç kaybetmem.
Kes. Aç bakalım ne var elinde. İlk el benim. Kuralları unutma.
Ne istersen sor.
Mert'le böyle oyunlar oynar mıydınız?
Hayır, Mert'in kafası basmaz böyle şeylere.
Poker zaten bir zeka oyunudur. Bir içgüdü oyunudur. Herkes oynayamaz. Kes.
Ben kağıt almayacağım.
Ha, elin o kadar iyi yani. Tek kart. Evet, sorunu bekliyorum.
Bugüne kadar seni en çok üzen kişi kimdi? Ama doğruyu söyle.
Babam.
Niye? Ne yaptı ki sana?
Herkesin bir soru sorma hakkı vardı. Kar kağıtları geliyorum.
Aslında seni anlıyorum. Evini özlüyorsun tabii, aileni özlüyorsun. Hayatını özlüyorsun. Haklısın.
Bırak gideyim artık, ne olur gideyim.
Senin yerinde ben olsam ben de aynı şeyi isterdim. Ama bu olmaz. Senin yerinde ben olsam tahmin bile edemiyorum.
Sen kimsin ya? Kimsin? Ben niye buradayım? Niye gidemiyorum ben ya? Bırak gideyim artık ne olur.
Olmaz Nilüfer.
Neden? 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 Neden olmaz? Neden? Neden?
Keşke seninle böyle tanışmasaydık. Bak o zaman her şey çok daha güzel olurdu.